Altı harflilere geçtik. Buyursunlar. Düşünülüp çözümlenmesi, bir sonuca bağlanması gereken durum, sorun.
Vaka, problem, sorun dedik.
Arapça kökenli.
Ha şey.
Ha, o zaman diyor ve
E, hmm,
arabesk çeşitli şarkılar var. Bu şekilde. Bu kelimeyle. Ama bu size yardımcı olan bir bilgi olmamış olabilir. Harf almaya ne dersiniz tüm sevenler için?
bir tane alalım tamam. Süremiz var.
Bir tane harf geliyor gönül dostları. S harfi geldi. Tam da hoş bir...
Kasvet değil de
Hiç yok efendim. Şey gibi, yani işte problem gibi düşünün. Yabancı dil öğrenmek büyük problem. Değil de problemin yerine diğer kelime.
büyük zorluk, büyük sorun, büyük
Aynen. Arapça kökenli size yardımcı olabilir burada.
mes, me, mesa,
Evet. Evet. Yok. Diğer sesler.
mesiyet, mesele.
Mesele doğru cevap. Evet Turan Bey, ne yaptık ettik geldik kelimeyi bulduk.
Aha, az daha gidiyorduk.
Aynen. Gerçekten yine yürekler ağızda bir an yaşandı. Altı harfli diğer kelimemize geliyoruz. Sorusu daha da açıklayıcı. Bakınız nasıl. Sosyal medyada ve sokak ağzında tatlı şapşallar veya naif şaşkınlar için kullanılan uydurma bir söz.
Ya şıp şıp gibi bir şey mi?
Efendim aslında inanır mısınız?
Şapşal geçiyor.
Ama şapşap daha tuhaf duyuldu şimdi şapşap.
Şap şap, şak şak,
İkinci hece farklı. Yani şap daha ufağı gibi düşünün şapın.
şapşar, şapşik.
Şapşik doğru cevap. <laughs> İnanılmaz sevgili izleyenler, şapşiki şapın küçüğü diyerek benim bildirmem.
Evet, resmen burada kendimi tanımladım ya.
7 harfli ilk kelimemiz geliyor. Sorusu şu şekilde. Kendisine söz söylenilen kimse.
Muhatap.
Muhatap doğru cevap. Ne dedim? Ama ne dedim? Harikulade demedim mi?
Harbiden öyle.
Turan Bey, yarışmanın tam ortasına geldik. 3500 puandayız. 2 dakikamız var. Daha da kaç harf aldık? Bir tane mi aldık? 2 tane harf almışız. Çiçek gibi gidiyoruz. Oh, biraz daha rahatladınız mı? Çünkü o stres bastı sizi, meselede çeneniz kilitlendi bir anlığına.
Evet, orada <laughs> terledim.
Bir şeyler yaşandı. Değil mi? 7 harfli ikinci kelimemiz kendi kökeniyle geliyor. Buyursunlar. Kalmak fiiliyle birlikte anlatılan bir konuyu anlayamamak, konudan uzak olmak anlamlarına gelen söz Fransız doğru cevap.
Fransız.
Efendim 8 harflere geçtik. Türkçe bir kelime mastarla bitiyor. Buyursunlar. Alt anlamı ilgi gösterememek, ihmal etmek olan söz, boşlamak.
Boşlamak.
Doğru cevap. 8 harfli ikinci kelimeniz de geliyor. Bakalım nasıl geliyor? Tedirgin, rahatsız, gönül rahatlığı olmayan.
Bunalmış.
Böyle yoksunluk eki almış gibi düşünün.
Rahatsız, narahat. Ya, yok, rahat var.
Narahatsız deyince herhalde huzursuz doğru cevap.
Huzursuz.
Müthiş. Tebrik ediyorum. 9 harflere geçmeyelim mi? Geçelim. Bakayım iki kelime. Türkçe ve mastarla bitiyor. Hadi bakalım neymiş sorusu. Bir düşünceyi veya tasarıyı ortaya koymak, teklif etmek.
Sunmak.
Gibisinden. İki kelime ama.
Planlamak.
İki kelime.
Ha.
Hala iki kelime. Harf alın ya.
Ha, bir harf alayım.
Bir harf alalım efendim. Hepimize faydası olur.
Öne sürmek.
Öne sürmek doğru cevap. Size